Evet çocuklar, bugünkü konumuz fıkhi yorumlar. E, fıkıh kelimesiyle başlayacağız işe. Fıkıh kelimesi derinlemesine kavramak, bir şeyi bilmek demektir. Tam olarak anlamak anlamlarına gelir. E, İslami bir terim olarak ise fıkıh kelimesi, yani insanın günlük hayatta, sosyal hayatta yaşadığı her ne varsa bunlara dair ameli hükümler demektir. Yani insan neler yaşar günlük hayatta? İbadetleri vardır, değil mi? İbadetlerin ayrıntıları vardır. Evlenir, boşanır, miras kalır kendisine, e, alışveriş yapar, ticaretle uğraşır, suç işlerse bunun cezasını çeker. İşte bütün bunlar bir takım kurallara bağlanmıştır. Ve bu kuralları da çıkarma işi fıkıh usulcünün işidir. Yani şöyle anlatayım. E, fıkıh konusunda uzman olan din alimlerine fakih diyoruz çocuklar bizler. Bakın bu resmin altında demiş ki fıkıh İslam'ın ibadetler, alışveriş ve benzeri konulardaki ilkelerini delilleriyle açıklar demiş. Delilleriyle demek ne demek? Şöyle, yani Kur'an-ı Kerim öyle çok e, apaçık ayetlerden oluşmuyor. Yani şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın şeklinde bir listelenmiş biçimde değil. Daha önce de inan, e, itikadi yorumlarda görmüştük. Hani o inanç ilkelerini bile, inanç esaslarını bile alimler böyle bulup çıkarıyorlardı, yorumluyorlardı ve bunlar ışığında bize imanın şartları olarak sunuyorlardı. İşte aynen böyle fıkıh usulünde de, yani fıkıh konusunda da fıkıh usulü diye bir kavram devreye giriyor. Delilleri bunlar buluyorlar. Yani şöyle düşünelim. Nasıl ki bir maden ocağında e, maden mühendisi ne yapar? E, gidip kendisi madene girip de kazı yapmaz değil mi? O işte gerekli etüt çalışmalarını yapar. E, ondan sonra bakar duruma göre nereden ne çıkacak, nerede daha yararlı, hangi yöntemle çıkarılacak bunları bulur. Ve maden işçileri de madene inerler ve onun dediği şekilde yöntemde, onun önerdiği şekilde gider oradan madeni çıkarırlar. İşte aynen fıkıh usulcü ve fakih arasındaki mesele de bu. Fıkıh usulcü bize tıpkı bir mühendis gibi hangi ayetten hangi konulara dair hangi yöntemlerle hüküm çıkarılması gerektiğini anlatıyor. Fakihler de bize bu konuyla alakalı hükümleri sunuyorlar. Yani daha önce de dediğimiz gibi İslam çok geniş topraklara yayıldı ve Müslümanlar birçok sorunla karşılaştılar. Çünkü toplum değişiyor, sosyal hayat değişiyor ve haliyle bir takım sorunlar ortaya çıkıyordu. E İnsanlar böyle durumlarda ne yaptılar? O dönemki güvendikleri alimlere gittiler ve sorularının cevaplarını, İslam'ın bu konuya bakış açısını onlardan öğrendiler. Onlar da insanlara, halka tatmin edici cevaplar verince daha sonra artık öğrencileri, yetiştirdikleri talebeler bunları sistemli bir hale getirdiler ve fıkhi mezhepler dediğimiz bu yorum biçimi ortaya çıktı. Yani daha çok bunlar aslında bu e, imamların, aşağıda isimlerini de gördüğümüz imamların vefatlarından sonra öğrencilerinin bunları yayması suretiyle, onların görüşlerini benimsemesi ve gittikleri yerde her yere bunları yaymaları suretiyle gelişti. Mesela Hanefilik diyeceğiz biz biraz sonra. Nasıl gelişti Hanefilik? İşte e, Hanefilik ta e, Ebu Han- İmam-ı Azam Ebu Hanife Osmanlı zamanında Maturidi'nin görüşleri de çünkü aynıdır. Hatırlayın, e, itikadi yorumlarda görmüştük. Maturidi de Hanefiliğin görüşlerini benimsemiştir. Bir şekilde öğrencileri aracılığıyla her yere bunlar yayıldı ve bu şekilde tek koldan, yani Osmanlı'da Türkler itibariyle baktığımızda tek koldan Hanefilik çok daha yaygın bir biçimde e, insanlar tarafından benimsendi ve bunlar uygulamaya konuldu. Mesela şuna da örnek verelim. Yani dersimizde de bahsedeceğiz gerçi ama katılamayanlar için burada da yine ben bahsedeyim. Ne gibi sorunlar diye aklınıza gelebilir mutlaka. Mesela ne gibi sorunlar? E, diyelim ki kutuplardaki namaz meselesi. Şimdi o dönemde orada e, kutuplarla alakalı Mekke'de mesela Peygamber Efendimiz döneminde ya da Medine'de kutuplarla alakalı herhangi bir konu söz konusu değildi. E, o zaman insanlar kaç saat oruç tutacaklar? Namaz vakitlerini neye göre ayarlayacaklar? Çünkü çok uzun aralıklar var. Veya işte e, güneş batmıyor mesela kutuplara baktığımızda, değil mi? Ya da doğmuyor mesela. Çok, çok uzun saatler gece, uzun saatler gündüz oluyor. İşte bu tür durumlarda ne yapılacağını, o zaman ne yapıyorlar? O civardaki alimler ne dediyse, oraya en yakın e, nokta neresiyse oralar baz alınarak bu vakitler tekrar tayin ediliyor ve onlara hayatlarını da kolaylaştıracak ama aynı zamanda Kur'an'dan ve sünnetten de kopmayacak şekilde bu e, çözüm önerileri sunuluyor insanlara. Mesela fıkıh alimlerimize bakalım. Kimler var? Bu bilgi notu bizim için önemli çocuklar. Tabii ki en başta Hanefilik diyeceğiz biz. Büyük İslam alimi İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Ee, İmam-ı Azam Ebu Hanife öyle büyük bir insandır ki, öyle de mütevazi bir insandır ki, yani daha önce de demiştik, hiçbir mezhep imamı dur ben mezhep kurayım da başına geçeyim de insanları şöyle bir yola getireyim hesabıyla yola çıkmıyorlar. Her birisi ellerinden geldikçe ve çok daha fazlasıyla ömürlerini vakfederek belki de kendilerine dine hizmet için adıyorlar. İnsanların kolaylaşması için onlara hayatın, Kur'an-ı Kerim'i çok daha iyi anlamak için, anlamak ve yaşamak, yaşatmak için, talebeler yetiştirmek için bu yola giriyorlar. Daha sonra da talebeleri onların e, eserlerine sahip çıkıyor, onların görüşlerine sahip çıkıyor ve birçok coğrafyada yayılmalarına vesile oluyorlar. İşte Irak'ta, Mısır'da, Suriye'de, Kafkaslar'da, Balkanlar'da, Pakistan'da ve Türkiye'de yaygın olarak Hanefiliği görüyoruz çocuklar.
Ve Hanefi mezhebinde e, hani demiştik ya fıkıh usulcüler işte yol yöntemler gösterirler falan diye. İşte biz Kur'an-ı Kerim'in ve sünnetin yanı sıra Hanefi mezhebinin akla da önem verdiğini görüyoruz. Yani dini bir konuda hüküm verilirken önce Kur'an-ı Kerim'e, sonra sünnete, sonra da Peygamber Efendimizin sahabelerinin görüşlerine bakıyorlar. Ve kıyası da dini hükümlerde kullanılan bir yöntem olarak belirtiyorlar. Bunlar çok fazla fıkıh usulü konusu, kıyas, icma falan, bunlara çok fazla girmeyeceğim. İsim olarak bu kadarcık bilmeniz yeterli çocuklar. Sonra geldik Malikilik. Malik bin Enes büyük bir fıkıh alimi ve büyük bir hadis alimi, hadis rivayetçisi. Hadislerin başına çok görürsünüz. Böyle başına hadislerin dikkat edin. İşte Malik bin Enes'ten rivayet edildiğine göre şeklinde çok fazla görürüz. El-Muvatta eseri çok çok ünlüdür Malik bin Enes'in. Medine'de doğmuş bir insandır ve Peygamber Efendimizin gerçekten hadislerine çok dikkat eder, çok riayet eder ve ayrıca Medine halkının uygulamalarına da çok çok önem vermiştir. Ve Maliki mezhebi daha çok Hicaz'da ve Kuzey Afrika'da benimsenmiştir. E, mesela Endülüs Emevileri dönemine baktığımız zaman orada insanların, Endülüslerin yani şu anki İspanya'nın e, çok fazla Maliki mezhebinden olduğunu görürüz. Ya da Malikilerin görüşlerine çok önem verdiğini görürüz belli bir dönem, Endülüs Emevileri döneminde özellikle. Çünkü e, Medine'de yaşıyor Malik bin Enes ve aynı o dönemde Müslümanlar, yeni yeni Müslüman olmuş insanlar, fetihler sayesinde Müslüman olmuşlar ve e, hac için Mekke'ye gidiyorlar ve dönüşte Medine'ye uğruyorlar. Medine'ye uğradıklarında Malik bin Enes'in yanında kalıyorlar ve onun aylarca, yıllarca talebeliğini yapıyorlar. Daha sonra tekrar geri dönüp de Med- e, İspanya, Endülüs'e geldiklerinde Malik bin Enes'in görüşlerini elbette orada yaygınlaştırıyorlar. Hatta bir dönem Malikilik İspanya'da, Endülüs'te resmi mezhep haline getirilmişti. Yani devletin mezhebi haline getirilmişti. Bu kadar ciddi önem verilmişti bir dönem. Ve bir diğeri Şafiilik. Yine Şafiilikte de çocuklar Muhammed bin İdris Eş-Şafii'yi görüyoruz. İmam Şafii olarak biliriz daha çok. El-Risalesi çok önemli bir eseridir. İmam Şafii'nin Mısır'da, Güney Arabistan'da, Doğu Afrika'da, Azerbaycan, Endonezya, Malezya gibi bölgelerde görülür. Ülkemizde de Doğu Anadolu bölgesinde benimseyen müminler oldukça fazladır. Ve Hanbelilik kaldı geriye. Hadis ve fıkıh alanında yine tanınmış isimlerden birisi de Ahmet bin Hanbel'dir. Yine E, Ahmet bin Hanbel Bağdat'ta doğmuş, Küfe, Basra, Mekke, Medine, Şam gibi yerlere ilim öğrenmek için gitmiş ve Bağdat'ta da vefat etmiştir. Onun da en, en önemli eseri El Müsned'dir. E, tabii daha çok Bağdat'ta, Mısır'da, Suriye'de ve Hicaz'da yayılmıştır diyebiliriz Hanbeli mezhebi için. Yine Hanbeli mezhebinde de Kur'an ve sünnetin yanı sıra sahabi görüşlerine de çok önem verilir ki bu da yine fıkıh usulcülerin konusu olan bir e, yöntemdir diyebiliriz çocuklar. Burada bırakalım. Ee, yarın canlı dersimizde de inşallah, yani bugün siz <laughs> bugün izleyeceksiniz onu. Ee, canlı dersimizde de ayrıntısıyla konuşuruz inşallah. Hoşçakalın çocuklar. Görüşmek üzere.